Ben sizin evinize geldiğimde hani neden kızlar sana böyle davranıyor gibi bir...
Burnunu neden kaşıdın?
Bilmiyorum, kaşırım öyle. Neden ki? <laughs> Onda da mı sıkıntı var? Kaşıyamaz mıyım?
Yo, üşüdün mü diye. Yani üşüdüysen falan burundan başlar çünkü kaşıntı.
Ha yok. Hayır kaşındı yok. Yani üşüyorum zaten, rahatsızım. Yine zorlanıyorum konuşurken de sıkıntı değil.
Vücut dillerine çok takılırım ben konuşurken de o yüzden.
Evet, bayağı bir şeylere takılıyorsun belli zaten de.
Aynen.
Neyse, unutmadan şunu bir toparlayayım.
İyi bilirim yani.
Hani sizin oraya geldiğimde de bana neden senle kızlar bu kadar uğraştı falan gibi bir şey oldu. O zaman da söylemiştim. Bunu orada yanlış algılandı. Mesela hani ha Merve gelmiş bize yalanını söylememiş. Hani şakayı söylememiş. Kızlar beni kıskanıyor ondan benimle uğraşıyorlar söylemiş. Demek ki bize oynadı gibi bir algı oluştu. Halbuki yine aynı şeyi söylüyorum. O zaman da başka bir şey algı yaratmaya çalışıyorum. Şu anda da aynı. Bu kadar uğraşılmasının sebebi zaten ilk geldiğimden beri düşünsene. Hiç mi güzel bir şey paylaşılmaz bende? Hiç mi birisi gerçekten iyi niyetli gelip de dalga geçmek, alay geçmek de ya da hani nasıl söyleyeyim bir şey çıkarayım da bir malzeme çıkarayım da şuna dursun nereden saldırabilirim, nereden vurabilirim amaçlı ne soruldu? Hiçbir şey. Kimse gerçekten hani şurada dost aramıyorum zaten. Bunu hep söylüyorum. Ben buraya dost, arkadaş, kanka, kardeş bir şey bulmaya gelmedim. Olursa hayırlısı olursa eş adayımı bulmaya geldim. Ama kalkıp da yani hani bu kadar üstüme gelip sen diyorsun ki özür dilerim, hala aynı şeyi söylüyorsun. Yapacak bir şey yok. Bu kadar kavga olmuş. Hani tamam diyoruz, yeni başlangıç yapalım. Sessiz sakin durayım. Hala kalkıp da şurada oturup da 10 lafından 9'u şuna bak, şurası şöyle, burası böyle. Ay hiç güzel, kendi güzel zannediyor. Bunu kim gaza getirmiş bu kadar bilmem ne falan.
Gülüp geçseydin ya.
Ya geçiyorum.
Sen kendini bilmiyor musun?
Ya biliyorum işte bak sıkıntı o kadar çok konuşuyor konuşuyor. Mesela atıyorum 10 tane kelimesine gülüyorum hı, öyle öyle falan ya da hiç tepki vermiyorum. 11.'de artık patlıyorum, anladın mı? Demek ki cevap vermeyince bu suç susmayacak.
Birinin seni savunmasına ihtiyacın yok ki senin ya.
Kafam şişiyor yani.
Bana diyorsun mesela işte beni savunacak ya da vesaire hani koruyacak gibi bir cümle diye hitaben öyle söyleyeyim yani kelime anlamı.
Yok. Evet.
Ben seni niye savunayım ya? Sen olgunlaşmış, kararlarını almış, yolunu çizmeye çalışan bir insansın. Sen orada çatır çatır konuşup herkese cevabını verip susturman gerekirken karşımdaki insan eğer aksine bir hareket yapıyorsa ben şiddeti ya da herhangi bir o sana ekstra ekstra söylemeyeceğim yani. Bunu söyledim çünkü sevmiyorum öyle şeyleri. Karşımdaki bir kadının o tarz bir davranış sergilemesi bana ilginç gelir. Neden o zayıf noktanı güçlendirmek yerine devam ettirmeyi tercih ederim? Çıkalım hadi.
Kahvaltıları verelim biraz.
Aynen.
Şunu da ben şuraya bir atsam aslında. Çöp şurada mı? Bir saniye geliyorum Akın.
Güzel olmuşsun bugün. Güzel, saçların güzel olmuş.
Dalga mı geçiyorsun
Yok, ciddiyim.
Akın sen de iyi belledin burayı. İyi belledin burayı.
Sizin eviniz daha mı sıcak ya?
Bizim evde sıcakkanlılık var ya ondandır.
Vallahi. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Bir şey söyleyeceğim ya. Hangi insan sürekli gerginliğin, mutsuzluğun, kavganın böyle hani kötü şeylerin içinde olmak ister?
Onu sen çevirebilirsin ayna tutarak.
Sinirli ve mutsuz olmak ister. Bence yoktur öyle bir şey. Yani hasta falan düşünmesi lazım.
Bence çevirebilirsin.
Hastalıklı bir düşünce olması lazım. Sürekli böyle kavgalı bir ortam falan, adrenalin olsun falan.
Çevirebilirsin yani.
Ben hiç öyle bir insan değilim biliyor musun? Çok mutsuz oluyorum.
Öyle bir insan değilsin. Öyle bir insan olmadığını göster o zaman yani, anladın mı? Yani bak sen olan bir şeye karşılık verdiğinde sanki genel geçer bir şey bu. Şimdi insanlar seni izliyor ekranda, diyor ki hani onlar tamam yükleniyor ama o da altta kalmıyor.
Hı hı.
Saldırıyormuşsun gibi görünüyor. Öyle görünüyor yani ekrandan.
Evet.
Çünkü insanlar ne senin buranda hissettiğini ne de seninle tartışan insanın burasında hissettiğini yaşayamaz. Sen yaşıyorsun o anki problemi. Ve o anki problemde verdiğin tepki seni yansıtıyor.
Hı hı.
Sanki sen oymuşsun da herkes seni öyle izliyormuş gibi. O zaman ne düşüyor bize?
Peki.
O tavrı, o tarzı değiştirmek. Yani yok edeceksin o düşünceyi insanların kafasından. Gerekirse hatalı olduğun noktalarda özür dileyeceksin ki erdemliktir bana göre. İster hatalı, ister haklı fark etmez.
Kesinlikle bence de.
Sen özrünü koyarsın. Eğer karşılığında güzel bir davranış alırsan özrüne karşılık devam edersin. Baktın karşındaki insan özrünü hiçe sayıyor.
Hı hı.
Sen güzellik yapmışsın, sana ters tepiyor tekrar. Bu sefer o insanla muhabbet etmek zorunda değilsin yani. Kendini öyle bir şarta, koşula koymana gerek yok. Kimseyle muhatap olmak zorunda değilsin.
Ya Akın bana şey gibi geliyor. Şimdi mesela hani diyorsun ya.
Burası zaten sınıyor yani insanı yeterince.
Aynen, kesinlikle.
Anladın mı? Emin ol sınanıyoruz yani.
Sabrını deneyebileceğin daha iyi bir yer olamazdı bence buradan yani bana göre.
O yüzden insanlar kısa sürede birbirini daha iyi tanıma fırsatı buluyor zaten.
Evet. Seni en başta tamam hani tip olarak falan da yakışıklı bir çocuksun, beğenme ayrı bir olay ama en başta da efendiliğin ve sessiz sakin hani benim ben yerine göre çok hani tamam nasıl diyeyim sinirli belki gergin anlarım olabilir ama genel olarak sessiz sakin bir hayat istiyorum ve bundan sonrasının kesinlikle sessiz sakin devam etmesini istiyorum. Kavga, gürültü tabii ki oluyor, yapacak bir şey yok ama olabildiğince az olsun istiyorum hayatımda, anladın mı?
Her zaman olur. Önemli olan ne kadar seviyesini ne kadar azda tuttuğundur yani.
Hani o yüzden de şu anda seninle böyle sohbet ederken düşünüyorum, bir kere daha düşünüyorum. İyi bir karar vermişim. Hani o anlamda mutluyum seni tercih ettiğim için.
Teşekkür ederim. Ben de mutluyum bu konuda. Benim için de sıkıntı yok.
Ama yapamıyorum işte.
Ben de seni tanımak istiyorum.
O zaman belki de sen bana destek olacaksın bu konuda.
Ben sana destek oluyorum işte.
Bilmiyorum, elimden gelmiyor yani.
Bak ben sana beynine ya da kalbine, düşüncelerine hitap edecek cümleleri kuruyorum. Aslında onları sen çekeceksin. Ben senin kafanı açıp Merve böyle düşünmelisin yapamam yani.
Ha, tabii ki.
Ben sana diyorum ki bunu engellemek, bunu böyle kocaman kucağına açıp Esnetmek senin elinde. Yani sana taş atıyorsa sen sarılmayı tercih et. Boş ver, sen kazanırsın. Bırak o kaybetsin, çok önemli değil. O kazandığını sansın ama sen kazanıyorsun.
Huzursuz ortamı sevmiyorum. Bak şu anda senle şu eve girdiğimden beri, yani sana bunu ciddiyetle söylüyorum, dürüstlükle. Kaç dakika oldu bilmiyorum sen yanıma geldiğinden beri. İlk biraz hani böyle beni yine gergin gibi gördün ama sonrası hayatımda şu eve girdiğim andan itibaren en şu an huzurlu ve mutlu olduğum dakikalar yani. Hani o yüzden dedim azım bir tık üstünde iyiyim şu an diye.
Zaten bu eve onun için girdin.
Ama işte bunu niye ben yani böyle doya doya ve rahat rahat yaşayamıyorum? Şey sıkıntı yani.
İşte o
Gizem'le Adnan gelinler evine alalım.
Şey olsa keşke.
Gamze şey bir kız. Nasıl söyleyeyim sana?
ağır gelmiştir kurduğum bir cümle.
Yok hayır, söylediklerini onun hani onun söylediklerini onun yüzüne söyleyince burada zoruna gitti.
Ya ananas çekti canım, çalacağım gidip.
He, evet biraz gergin de olabilir Gamze ya.
<laughs> Adnanların masasından ananas çalacağım.
Ananas mı?
Yer misin?
Vallahi herhalde zaten şu anda burası bize kaldı sanırım. Zannımca yani. Herkes gitti herhalde. <laughs> Dışarıda mı var birileri? <laughs> Bize de gelin diyorlar artık. Ananas yemek size kısmet olmayacak. Meyve suyumdan alayım bari bir yudum daha. Ananasın bir parçasını <laughs> alırım bak.
Kendime.
Ananasımı vermiyor musun? Tokalaşmak için mi sadece böyle yaptın?
Vereceğim mi?
Tamam.
Bu yarısı sana böldüm bunu.
Teşekkür ederim. Yok, küçük parça istiyorum.
Tamam.
Dediğim gibi yapacağım.
Görüşürüz.
Bak yapmayı deneyeceğim demiyorum.
Tamam, aynen yap.
Yapacağım.
Yap.
Söz. Elimden geldiği kadar.
Güveniyorum, ben de inanıyorum. Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Her hafta o sofrada bir oturuyorsun ha.
Hoş geldiniz gençler.
Vallahi kişiler değişiyor ama sen sabittesin yani.
<laughs> Ben aynı yerimde kalıyorum.
Vallahi billahi. Anlamadım yani.
Ne yaptınız?
Helal olsun.
Adamdaki rahatlığa bak ya. Akın kardeş.
Gel gel.
Ado, siz çok durgun kaçtınız ya. Ne oldu?
Ne?
Sen çok durgun duruyordun.
Vallahi evimi özledim ya.
Bizim yine gel abi gel. Bak yine bir şeyler aramaya başladı ya.
Ya. Ben bir şeyler alayım da yine. Bu telefon ajanların değil miydi bu arada?
Evet.
Ne yapıyor burada?
Aycan koydu oraya. Onur yoktu ya. Onur'u aradı çağırdı.
Merve güzel bir kız, iyi bir kız. Enerjisini aldım demişim. Enerjisini aldığım kız orada bir bakıyorum bambaşka bir görüntüde. Ben tepki vermek zorundayım yani. Enerjisini sevdiğim bir insan orada yanlış bir şey yapıyor ve ben yükselmek zorunda kaldım.
Ya o dozunda yükseldi orada yani.
Ha, ve dozunda kaldığını kendisi de söyledi.
Olması gerekiyordu.
Barış, sen daha önce Akın'ın hiç başına böyle bir şey gelmediği için Akın'ın sen de bir görmedin, biz de görmedik.
Hiçbir şekilde rahatsız olmamış yani. E tabii.
Demek ki yani geldiği zaman da üslubu bu.
Rahatsız da olmamış zaten, anladın mı?
Yok hayır, kızlar evinde böyle bir durumda olmuştu. Hiç tepkisiz kalmıştı çünkü.
Öyle mi?
Kız, abi o zaman
Gamze ile mi?
Gamze'yle bir <clears throat>
Ve Gamze benim arkadaşım yani, ben ne kadar şimdi orada çıkış yapsam nasıl anlaşılacak yani?
Oğlum o zaman sen çorba alıyorsun götürüyorsun oraya, çorba ikram ediyorsun.
Nasıl anlaşılacak? Bak senin örneğini de verdim ben Merve'ye.
O kıza talip olma durumun var. Yani böyle bir durum var.
Merak etme.
O kız sana bir şey söylediği zaman Gamze'yle olan muhabbetini söylüyorum.
Kime? Tamam.
Hani böyle bir muhabbet karşısında Gamze bir şey söylediği zaman tepkisiz kalıyorsun. Ki senin sesiyle Erton'uyla bastırmış olan bir gelin adayı var.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim sana. Gamze'ye talip hiçbir zaman olmadı ki.
Talip değil.
Ben talip mi gittim ya?
Çorbayı götürürken karşılaştığı durumda yani hiçbir tepki göstermezsin kardeşim.
Ya Gamze, bak Gamze Akın'la alakalı güzel şeyleri konuştuğu için adam da burada çorba yapıp götürdü yani bu.
Bunu Merve'ye de anlattım, dedim ki bak Barış dedim. Bak seninle aslında bağdaştırdım Merve'nin örneğini. Nasıl bağdaştırdım söyleyeyim sana. Barış dedim en başta beni yanlış anladı. Çünkü Merve Gamze, özür diliyorum. Gamze Akın işte iyi çocuktur vesairedir. İyi bir insana benziyor, saygılı falan dediği için dedim. Ben de gittim ona teşekkür ettim dedim. Barış'ın dedim hisleri olduğu için beni yanlış anlaması çok normal dedim. Aynı şekilde sen de dedim eve girerken ilk izlenimin eğer onlara yanlış geliyorsa önce kendini sorgula. Sonra ben kendimi sorguladım Barış bana tepki verince. Dedim ki acaba kendimi yanlış mı anlattım insanlara? Ben sanki Gamze'ye bir şey besliyormuşum gibi mi bir durum oluştu? Bunu gece boyunca düşündüm. Öbür gün onu çok düzgün ve doğru bir çizgide, doğru cümlelerle size Gamze'nin yani Gamze'ye yaklaşımımın dostane olduğunu, arkadaşça olduğunu aynı şekilde Gamze'ye de yansıttım, buraya da yansıttım ve olay kapandı. Sen ne dedin bana? Sen iyi bir insansın kardeşim, teşekkür ederim. Sen de çok iyi bir insansın. Çünkü insanlar konuşa konuşa anlaşıyor abi. Ön yargılarımız var. Sen tabii ki yanlış anladın beni. Normal zaten yanlış anlamam. Çünkü bir hissim vardı yani.
Bak şimdi.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.